Ağla gözüm ağla, gülmezem ayrı. Gönül dosta gider, gelmezem ayrı. Ne gam bunda bana bin kez ölürsem, anda ölüm olmaz, ölmezem ayrı. Yansın canım, yansın aşkın oduna. Aksın kanlı yaşım, aksın, silmezem ayrı. Göyündüm aşk ile ta kül olunca, boyandım rengine, solmazam ayrı. Beni irşad eden mürşidi kamil, yeter, bir el almazam ayrı. Varlığım yokluğa değişmişem ben, bugün cana başa kalmazam ayrı. Fenadan bakiye göç eyler olduk, güneldim şol yola, dönmezem ayrı. Muhabbet bahrının gayesi oldum. Gerekmez Ceyhun'a dalmazam ayrı. Dilerim fazlından ayırmayasın. Hocam, senden özge sevmezem ayrı. Söyler aşık dilinden bunu Yunus. Eğer aşık isem ölmezem ayrı.